Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Ayaz sunucusunun 3. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Abi anahtar kasmaya başladık bile. Bak ilk anahtarımızı attı. İlk anahtarımızı attı. Anahtar. Ya bu şan anahtarlık dedim. Ya hangi anahtar detayını bilmem ama anahtarlık. Bak aldık ilk anahtarı. Bu arada Metin'den bir tane şaman zırhı atar mısın? Savunma taşı artı 3. Kutsama kağıdı. Aha soylu kadın elbise. Heh, bir tane daha soylu kadın elbisesi. Bir yetmedi, ikinci yat. Demek ki ilkine çok elit başka bir şey gelecek. Geçemeyeceğiz yine. Mesajı aldık. Unutkanlıktan ne attı? 3 yönlü kesme at gitsin. Bak şöyle ilk zırhı bir 5 efsun yaptım. Vurdum. 10 rüzgar, 10 şimşek, 6 ateş. Ya tam oran mı be? Hepsini geçtim, şimşek tam oran olsa. Abi şöyle atmaya devam ediyorum. Ver bana serisinden 15 şimşek dediğim anda 15 şimşeğimiz geldi. Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun. Yana ekstra çok da bir şey gerek yok. 15 şimşeği verdi. Çok zorlamayacağım bunu. Şimdi kalkanımız var, kaskımız var, zırhımız var, bileziğimiz var. Bir küpe yapmamız lazım. Bakayım bir cennet küpe falan var mı piyasada hiç? Veya beyaz altın küpe de olabilir. 150K'ya şöyle efsunlu bir tane cennet küpe varmış. Abi bunu aldım. 333K'ya bir efsunlu şöyle bir tane tahta ayakkabı aldım. Abi 2 efsunlu 66K bakır kolye aldık mı? Vallahi aldık. Bedava. Abi şöyle hepsini 5 efsun yaptık. İnanılmaz kanser olaylar yaşadık ama hepsini 5 efsun yapmayı başardık en sonunda. Şöyle tek tek hepsine birer tane bir sallıyorum. 10 kılıç falan çöp. Bu da çöp. Buna da hiçbir şey gelmemiş. Tamam, şimdi bu totem artık işe yaramıyor. 15 kılıç, 10 çift el, 6 ok falan geç. 1000 EP 10 kritik. Oy tamam. Uğraştırdı ama bu tekli 1000 EP tekli değil yani, çok basit bir şekilde 1000 EP 10 kritik. Güzel. Kolyeyle bir tane öyle bir şey istiyorum. Bak yine bu da VS'lik gösterdi. Üstüne 10 kritik geldi mi? Gelmedi. Gelmedi. Gel. Ver bir hoca 10 kritik yapıştır oradan. Tamam. Bu olmadı. Küpeye geçiyoruz. Şuna bir 20 şeytan. 10 yarı geldi. Geçiyorum. 20 şeytan hoca. 5 yarı bir şey yok. 6 şeytan. Bu kadar zor olmamalı. Tamam, ayakkabı rahat geldi de sen zorlama yani. En zorlamaması gereken zorluyor. Ver 20 şeytan ver. Şu kolyeye geçtik bir anda tak diye. 2000 EP 5 kritik. Sen bir dur. 6 şeytan. Şeytan yok. Şeytan yine yok. Ver şeytan ver. 10 şeytan değil. 20 ölümsüz hiç değil. 10 şeytan. Evet. 20'li daha aldım. Bunlar hep lazım olur. Ama 20'si de bu küpeye gitmez inşallah. Dur bir şöyle bir yer değiştireyim ya. Bir 3. envanteri alalım seni. 20 şeytan isteyelim. 20 şeytan gelir mi? 15 kılıç 15 çift el. 10 şeytan. Yonu neymiş lan öyle? 10 36 savunma. Geç. 10 yarı bir şey yok. Yanına böyle 10 yarının yanında savunma verirse dururum bu arada. Ciddiyim dururum. 10 yarı çok gösterdi. Ama 20 şeytan vermiyor. Şeytan paso 10 abi. Paso 5 yarı 15 kılıç. 10 yarı 15 kılıç olsa vallahi dururdum. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Harika. Abi ejderha kükremesini de bir G açacağız. Bundan sonra ejderha yardımını da açacağım. Sıra sıra gidiyoruz şu anda. Şunu bir G açalım. Bak 2281 veriyordu. G10 oldu. 2367'ye çıktı. Şöyle son BK'yı da okudum. 2367'den 2655'e çıktı. Şurada yok mu biri ya, bir tane dalayım. Gel lan Ghostçu vs gel. Bir tane vurayım, skill'i vuracağım sadece. Şş, Ghostçu şöyle vurayım abi. Nasıl vuruyor? Üf, yalnız güzelmiş lan bu. Kaç saniyede doluyor? 12 saniye.
İyi ha. Kaç vuruyor abi slota? 3100. Lan düz vursam 3200 vuruyor zaten. Ne bok anladım ben bu işten. Ama neyse güzel güzel. Hayırlı olsun. Bir de şimdi şunu açacağız. Abi ejderha yardımında şöyle G yapıyoruz. Şu anda 13 kritik isabet veriyor bize. G olduğunda kaç olacak? 14.4 kritik isabet veriyor. Güzel güzel abi. Şunları aradan çıkarmamız iyi oldu. Abi bir tane deniz kızı sandığım vardı. Şöyle açtım. Karbon fiber gelir mi? Olta halkası. Çöp. Abi zırha 97. efsun atışımız. Şöyle 8 tane efsunumuz var. 1500 EP. Ver artık ya. Ya bir şey ver be. Usta para edecek bir şeyle 15 ateş. Tamam dur. Sen bir dur. <laughs> Sen bir dur usta orada. 15 ateş para eder. 10-12 M'den satarız. Abi önceki kostümü 12.5 M'den attık. Şuna da bir daha attım. 15 büyü geç. 6 şimşek. 15 ver onu ya. 2000 EP 10 EP absorbe geliyor. 10 kılıç. Pençe. Çan. Yok abi gelmiyor ya. Gerçekten şuna 15 şimşek gelmiyor ya. Bu kadar zor olmamalı ya. Hani piyasada olsa parasıyla alayım diyeceğim eyvallah da. Yok abi piyasaya da düşmüyor. Böyle bir şey olamaz ya. 6 şimşek. <laughs> Ver şunu gözünü seveyim. 15 şimşek ver ya. Bu kadar zorlamamalı ya. Fazla yani bu kadar ger. <laughs> Geldi tamam, 15 şimşek 10 ateş. Güzel geldi. Güzel geldi. Gerçekten güzel geldi. Bir de bunun kaskı lazım. Bir de bunun kask. Orada yalandan gelmedi mi? Abi kalkanı artı 6 yaptım. Şöyle bunu da bir artı 7 deneyelim. Artı 7 geçer misin hocam? Böyle vurdum. Bir anda evet. Tekrar bir artı 6. Yok yok. Abi bir daha artı 7 deniyorum ama bu sefer kutsama atacağım. Niyeyse kutsamayla geçeceğini hissettim. Şöyle vurdum. İşte bu. Artı 7 oldu. Artı 8 denesem mi? Artı 8 bilmiyorum. Denesem mi denemesem mi kararsızım. Şu an kaç defansımız oluyor? 328. Şunu da bir basayım ben aradan. Oha artı 1'e yaktık. Artı 1'e yandı. Bir levellik kask. Yuh. Şunun şansı ne olmuş ya böyle? Artı 1 ya. Abi şöyle ayakkabıyla kolyeyi de bir artı 7 yapalım. Ayakkabı geçti. Çok güzel kolye. Sen ne geçer misin? Kolye yandı. Abi kolyeyi tekrardan bir şöyle artı 7 vurdum. Yine yandı. Bir kere daha artı 7'ye şöyle vurduk. Aha bu sefer geçti. Hayırlı olsun abi. Şu an kaç şimşeğimiz var? Bak 352 defansımız var. Kaskı da artı 6 yaptık. Aslında kalkanı bassam mı ya? Artı 8 yapabilirim kalkanı. Çok rahatlatır bu arada. İstiridye ne kadarmış? Bir de akrep kıskacı. Akrep kıskacı tamam para değil akrep kıskacı. İstiridye ne kadar? 240k. Denenir ya. Vallahi denenir. Bir tur en azından girebilirim bence bu topa. Yine kutsama kağıdı vuracağım. Artı 8 gelmedi mi? Şöyle vurdum. Gelmedi. <laughs> Evet. Niye kaşındım ki ben ya? Tekrar artı 7 olur mu? Olmadı. Artı 6 olur mu? Aha artı 6. Tekrar artı 7. Artı 7 oldu. Tekrar artı... Tamam yok yok. Şu an 352 savunma biraz kafi gibi. Biraz kask kostümü değil. Bir de silah fişi falan filan onları bir yapmam lazım. Şeytanımız biraz az kalıyor. Yani 20-40 var. Şundan da bir 20 şeytan gelse fena olmaz. Ya da en azından 10 şeytan meytan ne gelirse dururum. Bir tane Atapeksiz çanı alıyorum şuradan. Pazarda hiç yok. Satan hiç yok. Kefsun gelmedi mi? Gelmemiş. Şuna şöyle 10 şeytan meytan bir şeyler. Aha tekte 2 efsun oldu. Çok güzel. 10 hayvan. Şeytan istiyoruz. 15 yelpaze. Ork. 10 yelpaze. 1000 EP 8 zeka da fena değil de geçtim. 12 zeka olsa belki bir tık düşünür yine geçerdim. 10 delici. Hacı 10 kritik kritik bir şey var var. 10 şeytan 5 zehirleme. Durdum. Paramız çok yok. Kaska gireceğim abi. Kask bizim için çok önemli. Şu an ejder altına atmamızın tek olayı kask.
Kask 15 şimşek gelirse ejder altına atabiliriz. Yani ejder altı dediğim komutanlarda kasabiliriz. Gelmezse kasamayız. Bu kadar basit her şey. 15 oklardan korunma çöp. 20 ork çöp. Şu an yapacak tek şeyimiz bu olduğu için parayı burada yiyebilirim. 15 büyü. Mistik falan. 6 büyü çöp. 15 rüzgar. Yapma hoca, ne rüzgar verdin? Bak 10 rüzgar 10 ateş. Neyse bu para eder en azından. Bunu bir atayım, 7-8'e mi gider bu. Ha, bir tane daha kask var. 20 mistik. 20 EP üretimi. Hop 12 EP üretimi. Yok abi bu şimşek ne lanet bir efsunmuş ya. Son şurada bir 3 M'imiz daha vardı. Onunla da atayım. Geldi geldi artık. Gelmedi 10 şimşekle gidiyorum. 10 hayvan. 10 şimşek bir daha geldi. 15 ver be. Ver be 15. Yolumuza bakalım ya. 6 ateş. 20 ölümsüz ve sonuncudan SP üretimi falan çöp abi. Abi geldik sürgüne. Bir şöyle kat başına bir yoklamak istiyorum. Amacım kat başında kasmak değil ama bir kat başına bakalım. Şu anda 50 şeytanımız var. 97 şimşeğimiz var. Kaskı 5 şimşek daha gelmiş olsa, yani 15 şimşek olmuş olsa içinden geçerdik açıkçası komutanların, ama şuraya bir bakalım ilk. Komutanda da deneyeceğim. Kaç K vuruyoruz? 4.5K space vuruyoruz bunlara şu an. Fena değil. 4.5K güzel hasar abi. Ama benim amacım burada kasmak değil işte. Öyle bir sıkıntımız var. Benim amacım komutanlarda kasmak. Dur şu F4 açın, bunu da o kadar grand açtık. 8K vuruyor ha. Fena vurmuyor bu arada. Vallahi 8K girdi. Ben bir gideyim sona. Komutanlara gideyim bakalım komutanlar ne olacak. Abi şurada komutanlarda bir deneyelim. Mini dal çağırsam mesela ne olacak? Bir hasarlara bakmak istiyorum. İlk marka falan basmadan. Hatta mini dal Frankli hasara bakalım ilk. 4K vuruyoruz ama neye vuruyoruz? Askerlere vuruyoruz muhtemelen 4K. Hasar açısından 20-90 falan yiyoruz. İşte tam olarak burada o 5 şimşek kask olsa bunlar 90-90 değil 1-1 girecekti. 1, 5, 10 falan girecekti. Daha da rahat edecektik. Komutana kaç vuruyoruz? Şimdi burada bir eziyet çekebiliriz. Komutana 1-8 falan vuruyoruz abi. Komutan bayağı az. Şuradan mini dalı çağırayım. Şimdi mini dalı çağırdık, marka bastık. Ne oldu? Komutana hasarımız 4K'ya çıktı. Fena değil lan aslında. Hani biraz daha para gelsin. Şunu 20 şeytanlı yaptı diyelim. Şuna da bir 15 şimşek çözdük mü? Aslında dayanır ha. Ben kastan ve kalkandan hiç şeytan almıyorum ya. O biraz kötü ya. Oradan bir en azından böyle bir 15-20 şeytan alıyor olsam çok güzel olabilirdi. Bir de ekstra yakmamız var. Bizim yakma acaba HP kesiyor muydu? Ben o kadar bilmiyorum ki şamanın yakma olayını. Bu hesap biraz da kalsın mı ya orada bir bakalım. Test edelim. Kim nasıl kasıyor? XP nasıl geliyor? 6.71'de 6.75 falan filan öyle geliyor. Şu an biraz daha boş odayım. Bilerek buraya geldim. Hani hasar masara bakayım diye. Bir bakalım biraz böyle bir deneyeyim. Kalabalığa da götürürüm. Abi komutanları bıraktık. Dedik şöyle bir karar aldık. Ben de eldiven var. Takayım aga şu eldiveni. %400 drop'um oluyor. Bununla beraber şu mama odasına geleyim. Biraz para kasayım. Şu kaskı artık inşallah 98 bininci efsunda 15 şimşek getirelim. Şuna da bir 20 şeytan getirdik mi? Biraz daha rahat dayanırız diye bir plan yaptık. Şurada biraz bir saat, 2 saat, 3 saat eldiven bitene kadar burada bir mama farmı yapacağım artık. Ne gelir ne gider ne atar bilmiyorum. Ne gelirse toplayacağım. İner tekrar gelirim. Çok basit bir mama odası. Birinci kata indik bu arada. Burada kasıyoruz bakalım. Eldiveni de çağırdım. Çok rahat bir şekilde takılıyor hesap. Eldivende 2 saat 25 dakikası varmış. Bakalım neler kasacağız abi. Abi ilk artı 4 mamamızı aldık yaklaşık olarak 10 dakika içinde. Baya kötü.
<laughs> Baya kötüymüş. Droplar harbi açılması lazımmış. Yanında ekstra ıvır zıvır 1-2 bir şey attı da para etmiyor. Yani 100k falan ediyor. Ama şu iyi. İndik sürgünden. Çok sarmadı bizi. Ortalama olarak ne kadar geldi? Ya şu parayı en baştaki parayla çok bakmayın. Ortalama olarak 3M falan kastık. 20 dakikada. Yani kötü ya. Birkaç değişiklik yapacağız abi içeride. Öncelikle şu silah fişi gibi buna bir 20 şeytan getirmeye çalışacağız. Hasarı arttırmamız lazım. Hasar olarak çok sıkıntı çekiyoruz. Hani markayla falan filan 90 atılır içeri ama hasar olarak çok sıkıntıdayız. Böyle bir 20 şeytan patlasa güzel olabilir. Ne kadar çok kostüm attığımını gerçekten haddi hesabı yok. Ben de sıkıldım artık ama gelmiyor abi, böyle bir saçmalık olur mu ya? Gelmiyor. 10'e kadar atacağım, ondan sonra yapacağım başka planlar var. Onları bir 10 şeytan 6 çevik. Geçsem geçtim ya. Kılıç. 10 hayvan. 10 hayvan 10 ork. 10 bıçak. 6 ok. Hadi be. 20 hayvan değil 20 şeytan ya. 6 zeka. Tam 10 şeytan meytan bir şey gelirse duruyorum. 20 ölümsüz. 3 delici. Gelmiyor. Duracaktım güya 10 emde. Bağımlılık yapıyor işte. 10 şeytan 8 zeka. Of durdum tamam. 10 şeytan 8 zeka. Sonunda güzel geldi. Abi şöyle bir şey yapacağım. Kuşak alacağız. Kuşak hasarımızı bayağı arttırır. Hasar eksiğimiz çok fazla olduğu için hasarı arttırmaya çalışıyoruz. Şuradan bir 20 tane bir kuşak alayım. Nereden ne gelirse artık. Bütün hasarları yükseltmeye çalışacağız. Şeytan eksimiz çok fazla var. Onun sıkıntısını da çok yaşıyoruz ama şimdi bunu yapacağım. Havalı çelik yağ yok piyasada, düşürürüm. O sıkıntı değil. Şöyle vurayım abi. 1'de 1. Hop yandı. 2'de 2. 2'de 2 değil. 2 geldi. 3 geldi. 4 geldi. 5 geldi. 6 geldi. 7 geldi. 8 geldi. 9 geldi. 10 emiş yandı. Bir tane 10 emiş. Bir tane daha 10 emiş. Bir tane daha 10 emiş. Bir tane daha 10 emiş. Kişi özele vuruyorum. Hop bir tane kişi özel. Ah be gelmedi. Oha ne geldi lan öyle? Oğlum nasıl geçti öyle? 20 tane kuşaktan 2 kişiye özel alıyordum. <laughs> Tamam dur, kuşak aldık. Şimdi bunun böyle emişi 15 üstü bir şey olsun be. Şöyle bir takacağım. Parlamasına bakacağım. Parlama yok. Kaç emişsin abi sen? 18. Üf, üf, çok güzel, çok güzel. Oğlum mükemmel oldu lan. Harika harika. Bir tane daha acaba denesek mi? Bokunu çıkarıp şuradan bir 5'li bir 10'lu daha alsak mı? Bir 10 tane daha alınır be. <laughs> Bir 10 tane daha alınır be. Çok gaza geldim. Şöyle bir 10 tane daha yapıştırıyorum. Şöyle bir tane vurdum, bir 5 emiş. Hop yandı. Bir tane daha 5 emiş. İkinci geldi. Üçüncü geldi. Dördüncü gelir mi? Dördüncü geldi. Bir tane 10 emiş ver. Yandı. Bir 10 emiş. Hadi oğlum bir tane kişi özel. Yalnız bir geçirip bir yaktı hep. Bu yanacak aynı oranla giderse. Şöyle vurdum. Aha geçti. Yemin ederim geçti. <laughs> Oğlum çok iyi geçti lan. Bunu şöyle bir takayım. Bir parlaması marlaması bir şey var mı? Bunda yok. Ne geldi? 13 emiş. Ama hiç sıkıntı değil. Gerçekten 13 olması hiç sıkıntı değil. Şu 18'i ben kendim kullanırım. 13'ü de artık pazara sallarız. Güzel güzel. Abi kuşa emdirecek havalı çelik yayımız yok. Onun için ben de dedim ki şimdi şöyle bir sarı ejderha yayıdır. Kutsal sert yay şimdilik bir düşüreyim. Onu yalandan bir emdireyim dedim. Bir metin daha kesmeye geldim de. Eldiven var. Ben bir eldiveni alayım. Ama yay yok mu ya? Oho yay yok.
Canavar taşı falan neyse de yaysız hiçbir iş yapmıyor. Abi ikinci metni kesiyoruz. Şundan da bir tane bir yay alır mısın? Aha ruh taşı attı. Yay atar mısın? Kutsal sert yay. Heh tamam var. Şuradan mamaları falan alayım. Abi şuradan ruh taşını da bir okuyalım bakalım. Kutsama geçer misin? Yandı. G4 olmadı. Sunucunun ilk G4 kutsaması olmadı. Yapacak bir şey yok. Abi kuşağı şöyle yayı da emdirelim. Kutsal sert yayı artı 6 yaptık. Buna hiçbir şey yapmayacağım. Sabah havalı çelik melik düşürür onu emdiririz. Böyle 61 STR 4 saldırı hızı verecek bize ekstra olarak. Şöyle emdirdim gitti. Bunu zaten sileriz sonra. Bak 592 STR'miz vardı. 702'ye çıkardı. 110 STR aldık ekstra olarak. Artı 4 saldırı hızı maldırı hızı falan filan derken bayağı işimize yarayacak. Bunun dışında şu küpeyi bir artı 4 yaptım. Bileziği işte artı 4'e bastık. Silah fişinden falan filan bir şeyler geldi. Bakalım ne haldeyiz şu anda. Tekrardan bir sürgüne yardıralım. Bu XP'mi de alayım. Abi boş ejder altı buldum sunucuda. Tabii ilk çıkınca da böyle bir güzel avantajı var. Hesabı tekrardan bir bakalım. Boş bir ejder altıyla kaç K vuruyoruz? 2.5'a düz vuruyoruz. Çarpsam 5K. Yer mi hasar? Yer. Fena değil. Bizim niye hasarımız artmamış lan? Biz sanki daha mı fazla vuruyorduk? <laughs> Oğlum kuşak yaptık, hasarımız düşmüş bizim. Usta o nasıl gerçekleşti ya? Böyle bir şey nasıl olabildi ya? Yalnız ben burada elimde kassam da iyi kasılır ha. Oğlum burası ejder altında mıyız biz? Ejder altında slot yok. Ne bok anladım ben bu işten. Aha muha attı. Alamadım ama onu alırım. Dur bakayım burada biraz kasalım. Şu an bu arada nasıl XP geliyor onu da göstereyim. Burada mesela yargıçtan kaç geldi? 84'tü. 90 oldu. 0.6 falan filan geliyor. Burada elimle kassam biraz kasılabilir. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.